Ne yazıyor orada?
Tarihsel belge ve bilgilere dayanarak 10 Aralık Kadın Mitingi'ne cephe gerisinde var olmuştur. O nedenle 106. yılı, çünkü Kastamonu tarihsel olarak 3000 yıldır bütün Batı Karadeniz'in içerisinde Kastamonu kadını boş durmayacak, onlarca elbise dikilecek, bütün çeyiz sandıkları açılacak. Bir şey söyleyeyim. Kastamonu kadını armağan edilmiş kadınlarını ortaya verecek. İşgaline 3000 tane Kastamonu kadını bir araya gelip orijinal ve ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Geldiğimizde de Hilal Ahmer kurulacaktır. Ama Kastamonu'nun kadını
Ceketinde ve istikbaldeki kadın. Bunları çizdik ve üzerine tek tek fırçayla biz. Bu da Nenem Hatun bebesini 3 aylık ayrı güzel. Burada yazılarını yap bir kalıp. O da duygusunu kadını anlatıyor. Kadının mücadelesini, kadının doğurganlığını ve cepheye koşuyor.
Buradan ve şuradan gelecekler.
Ama düşman kurşun.
Aslında ben nasıl bilmeden sordum sana, değil mi?
Evet.
Bu kadim kültürün, bu derin mirasın sandıklara sinmiş izlerini gün yüzüne çıkarıyoruz. Kastamonu'nun yöre yöre, köy köy, ocak ocak sandıklarda saklanan 100 ila 300 yıllık geçmişe sahip bir devrin renklerini, bir yörenin ruhunu, bir annenin duasını taşıyan kıyafetler. Kimi bir gelinin çeyizinden çıkmış, kimi bir annenin kızına emanet ettiği sandıklarda saklanmış. Kimi ise günlük yaşamın sade dokusunu, kimi de özel merasimlerin ihtişamını taşımaktadır. Anadolu kadının giyim kültürü yalnızca bir giyinme alışkanlığı değil, kimliğin, inancın, emeğin ve estetik anlayışın dışa vurumudur. Bu Bu nedenle Kastamonu kıyafetleri halk sanatlarının en rafine biçimlerini barındırır. Bindallı, kadife ya da atlas üzerine işlenen zengin sırma nakışlarıyla zarafeti, asaleti ve özel günlerin ihtişamını temsil eder. Üzerindeki divar işi, maraş işi, kordon tutturma, simsarma gibi ince el işçilikleri Kastamonu kadınlarının sabrını ve sanat anlayışını yansıtır. Üç eteklerimiz ve sevailerimiz hem gündelik giyimin sadeliğini hem de tören kıyafetlerinin düzenini bir araya getirir. Kesim tekniği hareket özgürlüğü sağlarken üzerine uygulanan yöresel dokuma kuşaklar, ipek oyaları, elde yapılan tığ ve iğne teknikleri bu kıyafetleri benzersiz kılar. Ve tüm bu kıyafetler yalnızca Kastamonu'nun değil, Anadolu'dan saraya, saraydan yeniden Anadolu'ya dönen kültürel alışverişin sessiz tanıklarıdır. El sanatlarının, dokumanın, nakışın, oyacılığın ve geleneksel terziliğin bir arada bulunabildiği ender örneklerdir. Bindallı ve üçeteklerin yanı sıra her ilçenin kendine özgü bir giyim anlayışı hakimdir. Bölgenin doğasına, insanına ve yaşam kültürüne uygun şekillenmiş renkleriyle, kesimiyle ve dokumasıyla Kastamonu'nun kuzey rüzgarlarının, sarıçam ormanlarının ve dağ köylerinin izini taşır. Dokuma önlükleri, kuşakları, entarisi ve başındaki takkesiyle her bir detayında ayrı bir ustalık vardır. Bugün burada göreceğiniz her parça bir yörenin hafızasını, bir annenin emeğini, bir gelinin hayalini, bir toplumun kültürel sürekliliğini taşımaktadır. Kısacası bu kıyafetler sadece birer giysi değil, Kastamonu'nun ruhunu, tarihini ve Anadolu kadınının asırlık zarafetini yeniden görünür kılan yaşayan miraslardır. Sadece bir kıyafet değildir gördüklerimiz. Emanettir, hafızadır, geçmişten geleceğe uzanan bir kültür yolculuğudur.
El şükrü lillah, sen gelin olmuşsun. Elhamdülillah, murada ermişsin. El şükrü lillah. Gelinin belinde gayret kuşağı, gelinin belinde gayret kuşağı, gider Mevlana'ya salını salını. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Amin.